Merhaba arkadaşlar. üç ders sınavına nasıl başvuru yapılacağını anlatacağım. İstanbul Üniversitesi Uzaktan Eğitim Sistemi Aksis'e giriyoruz. Daha sonra en alta geliyoruz. O Z E F Öğrenme Yönetim Sistemi'ne tıklıyoruz. Burada bizim en son girdiğimiz derslerimiz gözüküyor. Şu yan sekmede tıklıyoruz. Başvurularım dedikten sonra mezuniyete üç ders sınavı başvuruları diyor arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Burada e, dersimize tıklıyoruz. Daha sonra devam ettiğimizde başvur yazıyor. Ben burada dersimi seçtim. Sağlık hizmetlerinde yönetim bir dersim vardı. Onu tıkladım. Daha sonra da başvur dedim ve bu sayfada şu an onay bekliyor diyor arkadaşlar. Şu an onay bekliyor. Bu şekilde başvurumuzu yapıp onayın gelmesini bekliyoruz. Bugün son gün arkadaşlar. Saat on yediye kadar başvurular devam ediyor. üç ders sınavı başvuruları. Kesinlikle kaçırmayın, başvurularınızı yapın. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.